Günaydın, bayramınız kutlu olsun.
Alanya'da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışın 104. yıl dönümünü coşkuyla kutlandı. Programda, Alanya Belediyesi'nin yurt dışındaki kardeş şehirlerinden gelen çocuklar da yer aldı. Bayramın kutlama programı, Hükümet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde saat 9'da başladı. Buradaki törene Kaymakam Doktor Fatih Ürkmezer, Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, Antalya İl Jandarma Komutan Yardımcısı Albay Engin Burak Mindivanlı, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Hüseyin Direk, Cumhuriyet Başsavcısı Celal Tekin, İlçe Emniyet Müdürü Murat Kenan Patat, daire müdürleri, siyasi parti temsilcileri, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz'ın anıta çelenk koymasının ardından saygı duruşunda bulunulup, İstiklal Marşı okundu. Daha sonra kutlamalara İskele'deki Şelale Meydanı'nda devam edildi. Öğrencilerin gösterilerini sergilediği etkinlik alanının girişine stand kuran Alanya Belediyesi, geniş katılımlı programda vatandaşlara Türk bayrağı dağıttı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan buradaki törende, günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yapan İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıp, milli mücadeleyi başlattığını hatırlatarak, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın en önemli miras olduğuna vurgu yaptı.
23 Nisan 1920'de Cuma günü Ankara'da Anadolu'nun dört bir yanında aydınlatan bir dirilişin müjdecisiydi. İşte o diriliş ruhu, vatan ve millet sevgisi, bayrak sevdası, bağımsızlık tutkusu bir milleti şaha kaldırdı. Bu şahlanışın adı birlik ve beraberlikti. Milli mücadeleydi. Kurtuluş Savaşı'ydı. Ulusal egemenlikti, sevgiydi, kardeşlikti, barıştı ve Türkiye'mizin aydınlık yarınlarıydı. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yarınlarımızın güvencesi çocuklarımıza hediye ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu alanda hem dünyada bir ilki oluşturmakta hem de geleceğin Cumhuriyet nesillerine atamızın verdiği önemi göstermektedir.
Alanya Belediyesi'nin farklı ülkelerdeki kardeş şehirlerinden gelen 50 çocuğun ve kentte öğrenim gören yabancı öğrencilerin de yer aldığı program, resim, şiir yarışmalarının ödül töreni, şiirlerin okunması, müzik dinletisi, 100 Çocuk 100 Atatürk gösterisi ve halk oyunları ile Türk bayrağı sunumunun ardından sona erdi. Renkli görüntülere sahne olan ve yoğun ilgi gören çocukların gösterileri, izleyenlerden büyük alkış aldı.